Bugün sizlerle birlikte P K X D'nin yeni güncellemesine hep birlikte bakacağız. İlk defa sizlerle bakıyorum. Şimdi ilk önce bu ekranda gelin hep birlikte bakalım. üç tane at, bir tane tavuk var. Şöyle etrafta bir pet, bir bir şey var mı diye bakıyorum. Görmüyorum. Burada ağılı görüyoruz. Oynaya basarak başlayalım. Hep pembe renkli bir atım olmasını <laughs> istemiştim arkadaşlar. Oyuna pembe renkli bir at geldi. Hemen pembe renkli atımı alacağım. Ama önce bu güncellemede size söylemem gereken bir şey var. Hepiniz de bana yorumlarda yazmışsınız. Arkadaşlar admin nerede? Oyunun içerisinde güncellemede adminin olmadığını söylüyorlar. Biz de sizle bugün admin nerede buna bakacağız. Gelin önce arkamda hemen Nimda ile konuşalım. Üstüne pembe renkli bir Serena Serenata tişörtü giymiş. Nimda, yoksa sen bir Serena Serenata hayranı mısın? Söyle bakalım. Şimdi hemen konuşuyorum. Burada ne yapıyorum? Nasıl yani? Hiçbir şey. Buraya gel. Serena Serenata'nın şovu saat kaçta başladığını biliyor musun diyor. Aa, sanırım konsere yetişecek. Serena Serenata'nın konserine. Yanımda da H X X isimli arkadaşıma bu videodan selam gönderiyorum. Şöyle de kalp göndereyim. <laughs> Fotoğrafımızı çekiyor. Kıpırdamayayım da fotoğrafımızı çeksin. Şimdi arkadaşlar H H X X X X <laughs> fotoğrafımızı çekerken burada yeni emojilerimiz var. Birisi bu. Birisi ağlayan domuzcuk. Birisi de gülen inek. Üçü de çok tatlıymış. Şimdi gelin bakalım başka bu güncellemede neler var. Arkada ağıl evini görüyorsunuz ve bu benim çıkardığım ağıl eviyle aynı. Yani pek bir değişiklik yok galiba. Burada bitkiler büyümüş ve benim bitkilerim de büyüdükleri zaman sanırım bir adet mısır. Mısırı bir yiyelim bakalım bir şey olacak mı? Ve bundan olacak ki bu patates ya da turpa benziyor. Sizce ne? Havuç mu? Nasıl yani? Ha tamam. Bunlar havuç, bu da mısırmış. Sanırım olmamış bir havuç yedim. Şimdi gelin ağılın içerisine bakalım. Aa, ağılın içi aynı. Aa, ağılın içi aynı. Çok büyük hayranım diyor. Çok teşekkür ederim. Seviyorum seni. <laughs> Şimdi anladığım kadarıyla ağıl değişmemiş ve aynı. Gelin ana yere bakalım. Yani Nimda, kardeşin admin kayıp ve sen hiçbir şey söylemiyorsun ha. Neyse sana hiçbir şey demiyorum. Evet, burada bir podyum var. Burada Serena Serenata var. Ve neden ağlıyor? Bir gelin konuşalım. Gösterim tehlikede. Yardım edebilir misiniz? Sahneyi tamir etmek için araçları bul diyor. He, etraftaki bu, bakın şimdi size göstereceğim. Şuradaki pembe renk tornavidalar var ya. Serena Serenata'nın sahnesini tamir etmek için. O da o yüzden üzülmüş. Yani sahnemde diyor sahne yapamayacağım. Eğer onu bulamazsak Serena Serenata gösteriye çıkamayacak. Çünkü sahnesi bozuk. Peki akıllarda bir soru var. Acaba onun sahnesini kim bozdu, öyle değil mi? Şimdi ben de öpücük atayım. Şimdi gelin başka neler varmış bir bakalım. Öncelikle şuradaki mağaranın içerisine gidip bakmak istiyorum. Çünkü her güncellemede orada farklı bir şey oluyor.
Bir dakika, burada bir kapı var. Ha, tuvaletmiş arkadaşlar. <laughs> Bu bir tuvaletmiş ya. Kapı olduğunu sandım. Gerçekten böyle bir an kapı bunun içinden bir yere açılacak sandım ama değilmiş. Evet, mağaranın içerisine girip bakıyorum. Mağaranın içinde bu tavukçuk var. Ve bakın yanındaki eksik. Yani burada bir kayıp tavuk var. Ya da bunun çocukları kayıp. Ya da bakın, ana ben ne oldum? Yumurtası oldum. Tavuğun yumurtası oldum. <laughs> Kocaril Eleni'ye ve burada da On D R three'ye selam gönderiyorum. Hepsine bu videodan selam gönderiyorum. Şimdi burada gene kamp malzemeleri var. Peki başka neler var? Başka bir şey yok. Şöyle şuraya bakalım. Şimdi bunun içini açacağım ve içinden tavuk çıkacak. Bakın izleyin. Çıkmadı. Beni şaşırttı ya. Beni şaşırttı ya. Şimdi buradan çıkıyorum. Buraya baktığımıza göre hemen şöyle etrafta başka neler var neler yok bulalım. Bu arada şurada bir tane daha buldum. Bunları, yani bu tornavidaları topladığımız zaman Senin Santa'nın gösterisini kurtarmış oluyoruz. Her yere tuvalet koymuşlar. Sizce bu her yere Shrek'in tuvaletini koymalarının sebebi ne? Bir şey diyeceğim. Shrek güncellemesi gelecek olabilir mi bir sonraki bölümde? Çünkü bu Shrek'in arkadaşlar, e, bu kesinlikle Shrek'in tuvaleti. Eğer ki filmi izlediyseniz, tamam mı? Buraya görselini koyacağım. Bu yüzde yüz Shrek'in tuvaleti, çünkü Shrek'in tuvaletinde de böyle bir ay vardı. Şöyle bir ay resmi vardı. Ya aynı Shrek'in tuvaleti. Kesin bir sonraki güncelleme Shrek güncellemesi. Ceren abla söyledi dersiniz. Burada tavuğu görüyorum. Tavuk aşık olmuş. Neye aşık olmuş biliyor musunuz? Yemeklere tabii ki. Çünkü kocaman bir saman balyasının üstüne oturmuş. Burada üç küçük, bir at, bir koyun ve bir köpek konuşuyorlar. Burada da bir domuz ve bir inek. Ama seni niye dışladılar? Tatlı korkuluk. Tatlı korkuluğu dışlamışlar. Şimdi şunu da aldım. Arkadaşlar ben yanlış düşünmüşüm. Bu bir horoz ve bu bir tavuk. Galiba <laughs> bu tavuk bu horoza aşık sanırım. Çünkü gözleri kalple bakıyor. Galiba bu tavuğun eşini bulduk. Bu horozun eşini bulduk. Buradaki tavuk. <laughs> Ona bakıyor. Burada bir mail kutusu gibi bir şey var. Bakın posta kutusu ve posta kutusunun üstünde minik civciv var. Hey horoz, minik civcivlerinden var mı? Bize çocuk olarak ver, pet olarak ver. Şimdi gece oldu. Gece olduğunda da gökyüzüne bakayım, bir değişiklik var mı? Tamam, şimdi gelin. Burada bir traktör var. Ve bu traktörü buradan kiralayabiliyorsunuz. Ben bunların hepsini satın alacağım. Bir tane at var, yeni gelen kıyafetler var ve yeni gelen petler var. Şimdi bunlara bakalım. Şimdi buradan ben bir şunu hemen gündüze sabitlediğim. Fotoğrafta P K X D'yi ana giriş fotoğrafı değil mi? Evet, ana giriş fotoğrafımız. Şimdi ben Serena Serenata'nın bir önceki kombinindeki şapkayı kullanıyorum. Gelin mağazadan. Aa, kulüp buraya gelmiş. Kulüp normalde şuradaydı, buraya gelmiş.
Bakalım mağazayı bulamıyorum bu sefer de. Mağaza buradaymış. Şimdi mağazada neler var bakalım. Sezonluk günlük kutudan bu kıyafetler çıkıyor ve yeni gelen eşyalar falan çıkıyor. Bana ayakkabı çıktı. Bir tane daha açayım sizin için. İçinden kaktüs çıktı. Bir kere daha açabiliyor muyum? İçinden saç çıktı. <laughs> Ne kadar şanslıyım bugün. Şimdi de burada Serena Serenata'nın yeni gelen kıyafeti var. Şapkasını ve botlarını çok beğendim. Ya genel olarak bu kombinini çok beğendim. Şimdi size esas soruma geliyorum. Ben yeni şapkayı mı kullanayım yoksa eski şapkamda kalayım mı? Sizler benim için o eski şapkayı aldığınız için bana demişsiniz ki abla eski şapkanı kullan. O yüzden eski şapkamı kullanmaya devam edeceğim. Şimdi kendi petim içince petim için de bunu alayım. Ama petim için de şapka var arkadaşlar ya. O pembe renkli poniden de aldım. Pony atından. Ve burada da komple bütün hepsinin olduğu bir paket varmış ve burada atlar var. Şimdi bu pembe atı falan hepsini alıyorum. Hepsini aldım. Ve aşağı doğru bakalım. Burada da çiftlik arkadaşları var. Body küçük inek, body küçük inek, body küçük inek, body domuzcuk, body domuzcuk, body domuzcuk, horoz, horoz, horoz. <laughs> Ha, büyük hallerini mi koymuşlar? Koç, koç, koç. Orta boy bir koç, çoban köpeği ırkı. Bu da büyümüş hali, bu da en büyük hali. Burada da korkuluklar var. Ben inek parlak oluyormuş, gördünüz mü? Bakın hem de pembe renkli parlak oluyormuş. on beş tane alıyorum. Tamam, şimdi beş x'ten bir tane daha beş x de buradan alalım. on beş, beş daha yirmi, bir tane de buradan yirmi bir tane alabilirim. Bir tane de kendi paramla şundan kırk beş bin altına inekten aldım. Bu ineği parlak yaparız sizinle. Şimdi tam çiftlik paketini görüyorsunuz. Şimdi bu paketin hepsini alacağım. Ya bu sakal çok fazla olmuş bence ve bu dans sanırım sizin bildiğiniz bir dansmış. Gabriela dansı, doğru mu? Yorumlara da yazın. Şimdi bu paketi de alıyorum. Bütün bir paketi aldığıma göre sırada alan mobilyaları var. Bu mobilyaların hepsi de aldığım paketin içerisinde geldi. Premium kredi kartı <laughs> diye bir şey gelmiş. Kredi kartı ile sigortalanabilir ve P K X D alışveriş merkezinde alışveriş simülasyonu yap. on elmasa bunu alıyorum. Brookhaven'daki kredi kartıyla alışveriş yapma var ya, ona benziyor. Bir de şimdi bu traktörü alacağım. Çünkü traktör sürmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Köyde dedenizin traktörünü siz de sürdünüz mü? Ben sürdüm ve çok eğlenceli. Tor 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 diye kocaman çok sesli bir sesi var. Çok sesli bir sesi var diyorum. Burada aynı zamanda başka bir çiftlik kıyafetleri var. Şimdi bu paketin de tümünü alacağım. Hemen geliyorum. Evet, her şeyi aldığıma göre ki bu paketteki bu pencereye bayıldım. Başka çiftlik mobilyalarındaki bu yatak, bu hepsi çok tatlıymış. Çiftlik ürünlerini çok seviyorum. Bu arada bu çiftlik güncellemesi geçen sene tam da bu zamanlarda gelmiş. Demek ki geçen sene gelen bütün, e, Etkinliklerin yani güncellemelerin aynısı bu senede geliyor arkadaşlar. Yani siz yorumlara eğer ki bu geçen seneki çiftlik güncellemesinden sonra hangi güncelleme geldiyse neyin geleceğini tahmin edebilirsiniz. Burada bir tane body küçük ineğim var. Ücretsiz X D Plus'ım olduğu için. Başka da ücretsiz bir şey yok. Wow, ne oluyor ya? Çok ses geldi. Şimdi ben buradaki arkadaşlarıma üzülerek veda edeceğim. Çünkü kendi özel dünyama geçiyorum ve orada admini arayacağız. Evet, şu anda özel dünyamdayım. Yeni gelen kıyafetleri diğer kreatör arkadaşlarımdan da görmüşsünüzdür. Ama ben de şöyle bir sizin için üstüme giyeyim. Bir bu var. Bir bu var. Erkek. Bu da Sena Serenata'nın kostümü. Çok tatlı biliyorum. Gerçekten çok tatlı. Baksanıza bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu. Şimdi o kovboy şapkasıyla kafamdakini değiştireyim mi? Siz bu videoda karar verin, tamam mı? Bu yeni ise benim taktığım da eskisi. Bu arada eskisi bir tık daha tatlı geldi bana. Ama bakalım siz ne, siz ne düşüneceksiniz? Şimdi yenisini taktım. Nimda, admin nerede söyle.
Ya ne bileyim Ceren. Görmüyor musun? Konser için burada tornavida arıyorum ya. Ben Serena Serenata'nın hayranıyım ya. Lütfen admini falan bırak, sen de şu tornavida, tornavidaları aramaya başla lütfen ya.
Ana, admin kaybolmuş. Bu burada <laughs> Serena Serenata'nın konserini kurtarma peşinde. Şimdi gelin şuradan bir kendimize bir uçak çıkaralım. Şimdi bu horozu görüyorsunuz. Horoz aşağıda vardı. Buraya iki tane sandalye koymuşlar. Şu horozun yanına bir gidelim. Admin nerede horoz söyle. Aa, horozun içinden kutu çıktı. Alırsınız buradan. Burada bir sürü de tornavida varmış. Şunları da toplayayım. Altı. Kaç tane toplamam gerekiyor onu da bilmiyorum. Gel. Aa, çıkartma açıldı. Gerçekten yardım etmek istiyorum. Çıkartmasını açtım. Şimdi şurada bir kutu daha gördüm. Onu da alalım. Bir kutu da burada. Siz de alın, tamam mı? Bak kutuyu alamadım ama siz alın. Burada tornavidalar var. Şimdi tornavidaları da aldım. Bir yukarı çıkacağım tekrardan. Tamam, yukarı şurada çıktım. Heh. Hayır. <laughs> Ya şaka mı? Düştüm. Tamam, o zaman şununla almaya çalışayım. Aha, aldım. Tamam. Uçakla alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi etrafta bir dolanalım. Bir şurada da gördüm tornavidalardan. Burada rodeo boğası var. Rodeo boğası. Uuu. Oynanıyor mu? Aa, oynanıyor. Oynanıyormuş. Nasıl yapacağım? Ana, ıskaladım. Düşeceğim şimdi. Hop. Bir daha yapıyorum. Hop. Rodeo. Hop. Ee, böyle. O düşmedim daha, görüyor musunuz? Normalde bu oyunu oynamayı hiç yapamıyorum ama. Eee, Tamam ya, bu kadar uzun sürmesin. Oynadık. Şimdi şurada bir tane var. Tornavida. Bunları da alayım. Aldım. Aa, bir tanesi şuradaymış. Tamam, aldım. Devam edelim. O yirmi bir tane tornavida bulmuş oldum böylece. Sizce bunlar adminin nerede olduğunu biliyor mudur? Burada atı görüyorsunuz. At çok tatlı. Atı boyayabiliyoruz, öyle mi? Benim zaten atlarım var. Özelleştir. <gasps> Beyaz yapacağım. Bitirdim. Oo, çok tatlı. Aşırı tatlı. At getirmeleri oyuna çok güzel olmuş. Bunlar ne sizce? Bakın burada bir şey var. Bu ne? Ne bu? Bir şey gelecek. Yeni petler. Pet yerleri. Tamam. Şunları da alıyorum. Biri burada. Biri burada. Biri burada. Yani kaç tane toplayacağım? Serena Serenata yuh artık. Bütün her yeri topladım. Bazen oha falan diyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, ağzımdan kaçıyor. Oha kelimesi. Oha kelimesinin de argo olduğunu biliyorum. Bazen unutuyorum, tamam mı? Beni affedin. Burada bir sürü tavuk kümesi koymuşlar ve yumurtalar var. Çok tatlı. Sanırım etraftan ben bunları topladıkça bunlar tekrardan spawn oluyorlar. Ben birazcık öyle hissettim. Şimdi gelin ana yere ışınlanalım. Yani evimin olduğu yere ışınlanalım. Bakın bu eski ağıldı. Yeni ağıl eskiyle o kadar çok benziyor ki yani. Eski, yeni ağıla bakın şimdi. Bakın bu eski, tamam mı? Yeni ağıl neredesin? E, yeni ağılı göremiyorum. Bu eskisi değil mi? Tam bu eskisi. Ee, şuraya bastım. Bahçeli çiftlik evi. Başka var mı? E, başka yok. Allah Allah. Bu acaba... Bir daha bakayım, bir durun. Çok hızlı bakıyorum, göremiyorum. Şimdi siz söyleyin, tamam mı, varsa. Belki de aynı çiftlik evi geldi ve ben fark etmedim. Şunu bir sulayayım. Hayır, bence bu değil ama ben değiştiremedim nasıl olduğunu. Şimdi şurada bir tane yer var. Oraya bir gelin bakalım. Bir de şunun tepesine çıkacağım. Belki admin oradadır. Hemen bir uçak çıkarayım. Bu arada Sky da yok, fark ettiniz mi? E nerede bunlar? Hem admin yok hem Sky yok. Şimdi geçen güncellemede bunlara oturunca ışınlanıyorduk diğer yerlere. Bunlara bir oturayım. Bir daha olmadı. Oha! Bak yine oha dedim. Şu ağacın üstündeki kutuyu almaya çalışacağım. Ya ağacın üstüne madem alınamayacak kutu yapıyorsanız biz bunu nasıl alalım diyecektim ki aldım. Tamam, şimdi tekrardan şu aracımı çıkarayım. Bir şöyle gidelim. Bence admin bunun arkasında falan olabilir belki. Belki arkadaşlar. Umarım oradadır.
Arkasında değil. Ee, bir şey diyeceğim. Hem Sky yok hem de admin yok. Bunun içine gireceğim şimdi. Ve bunun tepesine çıkalım. Çıkıyorum. Tamam, şu an bunun tepesindeyim. Bu tepede bir şey var. Gitar var. Selena Seneta'nın gitarı var. Oo! Buradan kayayım mı? Bir kayalım. Belki bir değişiklik olmuştur. Bakıyorum şöyle etrafa o sırada. Yok arkadaşlar. İnanamıyorum. Admin yok. E, Sky da yok. O zaman dünyada belki belirli zamanlarda gelen bir ada var. Aynı bir önceki güncellemedeki gibi olabilir mi? Aşağıya bakacağım. Şimdi dünyanın altındayım. O beni buraya ışınladı. Fark etti mi? Admin neredesin? Şuraya bakalım. <gasps> Admin kankam yok. İnanamıyorum. Burada tatlı piknik masaları koymuşlar. Şunlara bir oturayım. Şuna da bir oturayım. Tam bir şey olma. Bir dakika, bir şey oldu mu? Yok, bir şey olmamış. Bir daha yukarı çıkalım. Hop. Geldim. Tamam, şimdi buradayım. Şunlara tek tek oturacağım. Bir yere ışınlanıyor olabiliriz. Hayır, hiçbirinde bir yere ışınlanmıyoruz ve Hii, inanamıyorum. Arkadaşlar, bulamadım. Admin neredesin söyle. Admin neredesin? Serena'nın gösterisine yardım et. Oo, bayağı toplamam gerekiyormuş. Herkes toplu bir şekilde hepimiz yardım ediyoruz. Hepimiz yardım edersek bu ücretsiz heykeli alacağız. Tamam, olayı anladım. Sadece admin yok. Aa, benim videom galiba. Bir bakalım mı? İlk defa kendimi Yoni'de gördüm. Bir şey diyeceğim. Evet, admini bulamadım. Aa, tavşan, tavşan, tavşanı gördüm. Tavşan, sen yerini biliyorsundur. Admin nerede? Bak konuşmuyor. Bu da burada tatlı tatlı oturuyor. Buraya da ben oturayım. Bir de buraya oturayım. Aa, yok. Arkada da kutu var. Kutuyu alalım. Tamam, o zaman ne yapacağım biliyor musunuz son olarak? Yapmam gereken bir şey var. Şimdi burada da yok. Bunun arkasını niye böyle samanla kapatmışlar sizce? Burada da yok, değil mi? Hmm. Aklımda bir fikir var aslında. Ee, gece yapalım ve aya bakalım son olarak. Belki ayın oradadır. Şurada bir şey yanıp sönüyor. Onu gördünüz mü? Şurada yanıp sönen bir şey var. Ha, ateş ateş. Oraya çıkmıştım. Şimdi gündüze değil geceye çevirdim. Dur, çeviremedim. Ee, Zorunlu gece ışığı. Tamam, gece ışığında belki gelen bir birileri olabilir. Ya da admin bir sonraki güncellemede gelecek yani. Admin neredesin yani ya? Ay, ayın oraya gidelim mi? Ayın orada olabilir mi? Artık yani onu düşünmeye başladım. Belki de ayın tepesindedir. Bir A V M'nin içine bakalım. Burada Serena Seneta kıyafeti ve pembe renkli at var. Başka da bir şey yok. Admin orada, Sky orada. Burada bir şey yok. Çıkalım buradan. Tamam, şimdi ben uçağa bineceğim ve Ay'a doğru gideceğim. İnanamıyorum. Ayın buraya geldim. Ta buraya kadar. Burada da yok arkadaşlar admin. Admini yok, bulamadım. Siz bulduysanız nerede olduğunu bana yorumlara yazarsınız. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni gelen güncellemede admini bulamadım. Sizin yorumlarınızdan bir sonraki videoyu hep birlikte adminin nerede olduğunu ararız. Sizin bulduğunuz, keşfettiğiniz şeyler var mı? Siz de bu videonun altına yorumlara yazarsınız. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.